Hiç her şey yolunda görünürken bile içinde tarifsiz bir boşluk hissettin mi? Sanki hayatının tüm parçaları yerli yerinde duruyor, kariyerin, ailen, arkadaşların ama sen o resmin içinde bir yabancı gibisin. Geceleri tavana bakıp hepsi bu mu diye sorduğun oldu mu? Bu zihninin bir oyunu değil, bu bir arıza değil. Bu ruhunun sana gönderdiği en derin, en mahrem çağrıdır. Bu, kadim metinlerde ve ruhsal yolculuklarda adı defalarca anılan o kutsal ve zorlu geçidin ta kendisidir. Ruhun karanlık gecesi. Bizlere bunun bir çöküş, bir kayboluş olduğu öğretildi. Depresyonla karıştırıldı, zayıflıkla etiketlendi. Ama ya sana bunun tam tersi olduğunu söylesem? Ya bu karanlık aslında ruhunun gözlerini kamaştıracak o muazzam ışığa hazırlanmak için kendini kapattığı bir kozaysa? Ruhunun karanlık gecesi. Bizlere bunun bir çöküş, bir kayboluş olduğu öğretildi. Depresyonla karıştırıldı, zayıflıkla etiketlendi. Ama ya sana bunun tam tersi olduğunu söylesem? Ya bu karanlık aslında ruhunun gözlerini kamaştıracak o muazzam ışığa hazırlanmak için kendini kapattığı bir kozaysa? Yaptığım binlerce regresyon seansında, en yüksek bilgeliğe ulaştığımızda, yüksek benliklerin tekrar tekrar anlattığı bir gerçek var. Ruhun karanlık gecesi bir son değil, gerçek doğumun sancısıdır. Bu bir ceza değil, bir mezuniyettir. Ve bu süreçte yalnız olduğunu hissetmen, aslında hiç olmadığın kadar ilahi bir koruma altında olduğunun en büyük işaretidir. Şimdi zihninin bildiği her şeyi bir kenara bırak. Mantığını bir anlığına sustur ve sadece hisset. Çünkü sana anlatacağım bu beş gerçek, zihnin için değil, ruhunun binlerce yıllık hafızası içindir. Bu, kimsenin sana anlatmadığı, çünkü ancak yaşayarak öğrenilebilen o kutsal sırların perdesini aralama vaktidir. Birinci gerçek, bu bir ceza değil, bir yükseliştir. Toplumumuz bize acıyı bir yanlışlık olarak kodladı. Eğer acı çekiyorsan, bir şeyleri yanlış yapmışsındır. Eğer kaybolmuş hissediyorsan, yolunu şaşırmışsındır. Bu, üç boyutlu dünyanın, egonun en büyük yanılgısıdır. Ruhun karanlık gecesine girdiğinde hissettiğin o derin keder, o anlamsızlık, geçmiş yaşamlarda yaptığın hataların bir cezası gibi gelebilir. Sanki evren sana sırtını dönmüş, seni yapayalnız bırakmış gibi hissedersin. Ama perdenin arkasındaki gerçek bundan daha görkemli olamazdı.
Şimdi gözlerini kapat ve benimle bir seansa gel. Karşımda kırklı yaşlarında, hayatında her şeye sahip bir kadın oturuyor. Başarılı bir iş insanı, sevgi dolu bir ailesi var. Ama iki yıldır her sabah göğsünde bir fil oturuyormuş gibi uyanıyor. Gözyaşları sebepsizce akıyor, en sevdiği aktivitelerden bile zevk almıyor. Bir şeyleri yanlış yapmış olmalıyım diye fısıldıyor. Bu kadar nimete karşı nankörlük ettiğim için cezalandırılıyorum. Onu derin bir hipnoz durumuna getirdiğimde ruhu bizi yüzlerce yıl öncesine, Antik Roma'ya götürüyor. Güçlü, acımasız ve zengin bir senatör olarak görüyor kendini. İnsanları ezmiş, gücü her şeyin üzerinde tutmuş, kalbini tamamen kapatmış. O hayatın sonunda ruhu derin bir pişmanlık duyuyor. Gücün ve materyalizmin getirdiği boşluğu iliklerine kadar hissediyor ve sonra ruhlar aleminde o hayatın dersini tamamlamak için bir sonraki planını yapıyor. Bu seferki hayatında her şeye sahip olacak ama hiçbirinin ona gerçek tatmini vermediği bir noktaya gelecekti. Kalbinin en derinindeki o boşluğu hissedecekti ki gerçek gücün dışarıda değil, içeride olduğunu, sevginin ve şefkatin en büyük zenginlik olduğunu bizzat deneyimleyebilsin. O an danışanımın gözlerinden yaşlar süzülüyor. Ama bu seferki gözyaşları kederin değil, anlayışın ve şükranın gözyaşları. Yani, diyor sesi titreyerek, bu bir ceza değilmiş, bu benim kendime verdiğim bir hediye. Unuttuğum şeyi hatırlamak için kendi ruhumun kurduğu bir oyun. İşte ruhun karanlık gecesi budur. O, senin eski, artık hizmet etmeyen kimliklerinin, egosal bağlarının, karmik kalıplarının çözülme sürecidir. Tıpkı bir yılanın derisini değiştirmesi gibi, sen de eski bir deriyi, eski bir varoluş biçimini üzerinden atıyorsun. Bu süreç sancılıdır, çünkü ego ölüyor. Ego, bildiği her şeye tutunmak ister, ünvanlarına, ilişkilerine, inançlarına. Ve sen onlardan bir bir vazgeçmeye zorlandığında kendini çıplak, kimliksiz ve kaybolmuş hissedersin. Ama aslında olan şey, daha büyük, daha otantik bir kimliğe yer açmaktır. Bu bir çöküş değil, bir kabuk değiştirmedir. Bu bir yıkım değil, daha sağlam bir temel atmak için yapılan bir temel kazısıdır. O hissettiğin ağırlık, toprağın ağırlığı değil, kanlatmadan önce sana güç veren yerçekimidir.
O yüzden bu sürece direnmeyi bırak. Onu bir düşman olarak görmekten vazgeç. O senin ruhunun en bilge öğretmeni. Sana diyor ki, artık bu dar elbise sana olmuyor. Senin için diktiğim o muhteşem, sınırsız giysiyi giyme vaktin geldi. Ama önce eskisini çıkarıp atman gerek. Bu bir ceza değil, ruhsal bir terfidir. Ve bu terfinin getirdiği sorumlulukları ve hediyeleri kabul etmeye hazır olmalısın. O boşluk hissi, aslında evrenin senin içine yeni bir kozmos doldurmak için açtığı kutsal bir alandır. Bırak dolsun. İkinci gerçek, yalnız değilsin, sadece kılavuzların farklı bir frekansta konuşuyor. Karanlık gecenin en acımasız yanlarından biri, o kemiklerini sızlatan yalnızlık hissidir. Sanki daha önce seni koruyup kollayan tüm o görünmez eller çekilmiş, duaların boşluğa çarpıp geri dönüyor gibidir. Meleklerinden, rehberlerinden, yüksek benliğinden bir işaret istersin ama karşılaştığın tek şey sağır edici bir sessizliktir. Bu sessizlik terk edildiğinin kanıtı gibi gelir. Madem bu bir yükseliş süreci, neden bu kadar yalnızım, neden kimse bana yardım etmiyor diye isyan edersin. Burada anlaman gereken kozmik bir sır var. Rehberlerin ve koruyucuların seni terk etmedi, asla etmezler. Onlar sadece iletişim biçimlerini değiştirdiler. Tıpkı bir çocuğun yürümeyi öğrenmesi için ebeveynlerinin bir adım geri çekilip düşmesine izin vermesi gibi, senin ruhsal rehberlerin de kendi içsel gücünü ve bilgeliğini keşfetmen için bir adım geri çekilmişlerdir. Düşün ki hayatın boyunca sana sürekli doğru yolu fısıldayan bir pusulan vardı. Artık o pusula susmuş gibi. Neden? Çünkü amaç senin pusulanın kendisi olman. Amaç, yönü dışarıdan duymak yerine kendi kalbinin manyetik alanından hissetmeyi öğrenmen. Rehberlerin daha önce sana işaretleri nasıl gönderiyordu? Belki bir şarkı sözüyle, belki yolda gördüğün bir tüy ile, belki de rüyalarınla. Bunlar dışsal işaretlerdi. Şimdi ise iletişim daha süptil, daha içsel bir hale geldi. Artık kulağına fısıldamıyorlar. Doğrudan kalbine konuşuyorlar. Artık sana işaret göndermiyorlar, o işaretin sezgisini doğrudan içine yerleştiriyorlar. Bu yeni dili öğrenmek zaman alır. Bu yüzden başlangıçta her şey sessiz ve boş gelir. Çünkü sen hala eski radyo frekansını dinlemeye çalışıyorsun, oysa onlar çoktan dijital ve şifreli bir yayına geçtiler. Bu yeni yayının alıcısıysa zihnin değil, kalbindir. O hissettiğin anlık içgüdüler, o mantıksız ama doğru hissettiren dürtüler, o aniden gelen bilme hali, işte bunlar rehberlerinin yeni iletişim dilidir.
Bir başka seansta kendini tamamen terk edilmiş hisseden genç bir adamla çalışıyordum. Yıllardır meditasyon yapıyor, rehberleriyle konuştuğunu hissediyordu. Ama karanlık gece başladığından beri o bağlantı kopmuş gibiydi. Sanki telefon hattı kesik dedi çaresizce. Onu hipnoz altında yüksek benliğiyle buluşturduğumda, yüksek benliği ona bir vizyon gösterdi. Küçücük bir çocuk, babasının elini tutarak kalabalık bir pazarda yürüyordu. Çocuk güvendeydi çünkü babasının eli onu sıkıca tutuyordu. Sonra baba çocuğun elini bıraktı. Çocuk bir an panikledi, etrafına bakındı. Ama sonra babasının birkaç adım ötede durup ona gülümsediğini gördü. Baba ona, "Artık yolu kendin bulabilirsin, ben buradayım, seni izliyorum ama adımları sen atmalısın," diyordu. Danışanım bu vizyondan sonra hıçkırıklara boğuldu. "Beni bırakmamışlar," diye fısıldadı. "Bana güveniyorlarmış." İşte senin de anlaman gereken bu. O sessizlik bir güvensizlik değil, tam tersine sana duyulan sonsuz bir güvenin işaretidir. Evren sana diyor ki, seni yeterince eğittik. Sana yeterince yol gösterdik. Artık kendi kanatlarınla uçma zamanı. Biz rüzgar olup seni alttan destekleyeceğiz. Ama kanatları çırpması gereken sensin. O yalnızlık hissi, senin egonun bağımlılığının yoksunluk krizidir. Ego, onaya, dışsal rehberliğe, bir elin onu tutmasına bağımlıdır. Ruh ise egemenliğini ilan etmek ister. Bu süreç, senin ruhsal egemenliğini elime alma törenidir. Bu dönemde yapman gereken, dışarıda işaret aramayı bırakıp içeriye dönmektir. Sessizce otur, nefesini dinle. Bedenindeki hislere odaklan. O anlık dürtülere güven. Mantığın saçmalık dese bile, kalbinin çektiği o yöne doğru küçük bir adım at. Başlangıçta bu fısıltılar çok zayıf olabilir. Ama sen onları dinlemeye başladıkça sesleri daha da netleşecektir. Ve bir gün, o sağır edici sessizliğin aslında en bilgece rehberliğin, en derin sevginin ta kendisi olduğunu anlayacaksın. Yalnız değilsin, sadece kendi içindeki ilahi orkestrayı dinlemeyi öğreniyorsun. Üçüncü gerçek, hafızanı kaybetmiyorsun, gerçek anılarını hatırlamaya başlıyorsun. Karanlık gecenin en kafa karıştırıcı semptomlarından biri de zihinsel bulanıklıktır. İsimleri unutursun, anahtarlarını nereye koyduğunu bulamazsın, bir cümlenin ortasında ne diyeceğini şaşırırsın. Sanki beynin yavaşlamış, hafızan siliniyor gibidir. Bu durum, özellikle modern dünyanın performans odaklı yapısında yaşayan biri için son derece korkutucu olabilir. Aklımı mı yitiriyorum, bir hastalık mı başlıyor gibi endişelere kapılabilirsin.
Fiziksel dünyada bunun adı beyin sisi olabilir ama ruhsal düzlemde olan şey çok daha derin ve anlamlıdır. Sen hafızanı kaybetmiyorsun. Tam tersine, sahte ve sınırlı hafızan silinirken, ruhunun sonsuz hafızası uyanmaya başlıyor. Doğduğumuzda ruhsal bilgeliğimizin ve geçmiş yaşantılarımızın üzerine bir unutma perdesi çekilir. Bu, her hayata temiz bir başlangıç yapabilmemiz, egonun ve kişiliğin oluşabilmesi için gereklidir. Bu perde, bizim üç boyutlu kimliğimizi, hikayemizi, anılarımızı korur. Ancak ruhun karanlık gecesi, bu perdenin incelmeye, hatta yer yer yırtılmaya başladığı bir süreçtir. Ruhun, o perdenin arkasındaki gerçeği hatırlamaya o kadar çok özlem duyar ki, bu özlem, dünyevi hafızanın sabit diskini sarsmaya başlar. Beynini bir bilgisayar gibi düşün. Şu anki hayatının işletim sistemi, bu bedende doğduğun andan itibaren yüklenen programlardan oluşuyor. Anıların, inançların, travmaların hepsi bu işletim sisteminin bir parçası. Karanlık gece, bu bilgisayara yepyeni, kozmik bir işletim sisteminin yüklenmeye başlamasıdır. Ve bu yeni sistem yüklenirken, eski sistemin dosyalarıyla çakışmalar yaşanır. İşte o anlık unutkanlıklar, o zihin bulanıklığı, bu iki sistem arasındaki geçişin, o yeniden başlatma sürecinin bir sonucudur. Bu süreçte dünyevi detayları unuturken, garip ve anlamlandıramadığın şeyler hatırlamaya başlarsın. Daha önce hiç gitmediğin bir yere karşı duyduğun o derin aşinalık hissi, yani dejavu. İlk kez tanıştığın bir insana karşı hissettiğin o sanki bin yıldır tanıyormuşsun hissi. Belirli bir tarihi döneme veya kültüre karşı duyduğun o mantıksız çekim. Aniden aklına gelen, sana ait olmayan bir anı parçası. Bunlar, unutma perdesindeki yırtıklardan sızan ruhsal anılarındır. Bir seansımda sürekli olarak on dokuzuncu yüzyıl İngiltere'sine dair rüyalar gören bir mühendis vardı. Günlük hayatında son derece mantıklı ve analitik bir insandı ama bu rüyalar ve o döneme ait hissettiği o derin melankoli onu rahatsız ediyordu. "Hafızam bana oyun oynuyor," diyordu. Regresyonda o dönemde yaşayan fakir bir fabrika işçisi olduğunu gördük. Ailesini geçindirmek için insanlık dışı koşullarda çalışmış ve genç yaşta ölmüştü. O hayattaki en büyük hayali çocuklarına daha iyi bir gelecek sunabilmekti ama bunu başaramamıştı.
Bu anıyı hatırladıktan sonra şimdiki hayatındaki aşırı çalışma eğilimi, ailesini güvence altına alma konusundaki takıntısı ve içindeki o tanımsız melankoli bir anda anlam kazandı. Hafızasını kaybetmiyordu. Ruhunun tamamlanmamış bir hikayesini hatırlıyordu. Bu farkındalık, onun şimdiki hayatındaki davranışlarını şifalandırmasına ve o eski karmik döngüyü kırmasına yardımcı oldu. Yani bir sonraki sefere bir ismi unuttuğunda ya da ne söyleyeceğini şaşırdığında kendine panik yapmak yerine şefkatle gülümse. De ki, eski dosyalar siliniyor, yeni ve daha büyük bir hafıza için yer açılıyor. Bu süreçte zihnini dinlendirmek çok önemlidir. Meditasyon yap, doğada vakit geçir, zihnini susturan aktivitelere yönel. Çünkü zihin sustuğunda ruhun fısıltıları duyulur hale gelir. Unuttuğun şey alışveriş listesi olabilir ama hatırladığın şey kim olduğun, nereden geldiğin ve nereye gittiğindir. Ve bu, dünyadaki tüm listelerden daha değerlidir. Sen aklını yitirmiyorsun, ruhunun aklına kavuşuyorsun. Dördüncü gerçek. Hayatın anlamını yitirmedi, sadece eski anlamlar artık sana yetmiyor. Belki de karanlık gecenin zirve noktası o derin varoluşsal krizdir. Daha önce sana zevk veren, seni motive eden her şey bir anda anlamını yitirir. Başarı, para, statü, sosyal etkinlikler hepsi boş ve anlamsız gelmeye başlar. Bir zamanlar tırmanmak için can attığın kariyer basamakları şimdi sana bir hiçlik merdiveni gibi görünür. Bu, korkutucu bir kayıtsızlıktır. Hayata karşı bir iştahsızlık. Eğer bunların hepsi anlamsızsa yaşamanın ne anlamı var diye sorarsın kendine. Bu, ruhunun en dürüst isyanıdır. Ve bu isyan bir yıkım değil, bir devrimdir. Hayatın anlamını yitirmedi, sadece egonun yarattığı ve toplumun sana dayattığı sahte anlamlar artık ruhunu beslemiyor. Ruhun, fast food ile beslenmekten bıkmış ve artık organik, besleyici, gerçek gıdalar talep ediyor. Doğduğumuz andan itibaren bize bir anlam menüsü sunulur. İyi bir okuldan mezun ol, iyi bir iş bul, evlen, çocuk yap, ev al, emekli ol. Bu menü, toplumun ve egonun güvenli bulduğu, test edilmiş ve onaylanmış seçeneklerden oluşur. Yıllarca bu menüden sipariş veririz ve bir süre bu bizi idare eder. Ama eğer sen bu dünyaya daha büyük bir görevle gelmiş eski bir ruhsan, bir noktada bu menüdeki hiçbir şey artık iştahını kabartmaz. Ruhun, menünün arkasında gizlenen, o kimsenin bahsetmediği gizli şefin spesiyallerini arzulamaya başlar.
İşte o anlamsızlık hissi, ruhunun sana "Bu menüden sıkıldım, ben kendi yemeğimi pişirmek istiyorum" deme şeklidir. Sen artık başkalarının senin için tanımladığı bir hayatı yaşamak istemiyorsun. Sen, kendi anlamını yaratmak, kendi ruhunun şarkısını bestelemek istiyorsun. Seanslarımda bu durumu yaşayan sayısız ruhla karşılaştım. Bir tanesi, uluslararası bir şirketin tepe yöneticisiydi. Herkesin gıpta ettiği bir hayata sahipti. Ama her sabah milyon dolarlık anlaşmaları imzalarken içinde sadece bir boşluk hissediyordu. Sanki bir oyunda rol yapıyorum ve rolümden nefret ediyorum dedi. Hipnozda ruhunun bu hayata gelmeden önce yaptığı planı gördük. Planı, belli bir finansal güce ulaştıktan sonra bu gücü ve tecrübesini kullanarak dezavantajlı bölgelerde çocuklar için sürdürülebilir eğitim merkezleri kurmaktı. Onun ruhunun gerçek amacı para kazanmak değil, kazandığı parayla hizmet etmekti. O an her şey yerine oturdu. O hissettiği boşluk bir anlamsızlık değil, ruhunun amacına olan özlemiydi. O kayıtsızlık, ruhunun ona artık ısınma turları bitti, asıl yarışa başlama zamanı deme şekliydi. Bu seanstan sonra hayatını tamamen değiştirdi. İşinden istifa etti ve ruhunun planını hayata geçirmek için ilk adımları attı. Yıllardır ilk defa sabahları heyecanla uyandığını söyledi. Senin de yaşadığın şey bu. O hissettiğin anlamsızlık bir alarm zilidir. Ruhun sahte hedeflerle ne kadar çok vakit kaybettiğini sana hatırlatıyor. Seni konfor alanının dışına, gerçek görevine doğru itiyor. Bu dönemde kendine sorman gereken soru, hayatını anlamı ne değil, benim için anlamlı olan ne sorusudur. Seni ne canlandırıyor? Hangi konu hakkında konuşurken zamanın nasıl geçtiğini unutuyorsun? Çocukken ne yapmayı severdin? Hangi haksızlık kalbini acıtıyor? Cevaplar bu sorularda gizli. Anlam, dışarıda bulunacak bir şey değildir. O, içeride keşfedilecek ve sonra dünyada ifade edilecek bir şeydir. O yüzden eski hedeflerin ve hayallerin ölmesine izin ver, onlar için yas tut. Çünkü onlar sana bir süre hizmet ettiler. Ama şimdi daha büyük, daha parlak, sadece sana ait olan yeni bir anlamın doğmasına yer açma zamanı. O hissettiğin boşluk, anlamsızlığın boşluğu değil, sonsuz potansiyelin boşluğudur. Ve o boşluğu neyle dolduracağın tamamen senin elinde. Bu, hayatının en özgürleştirici ve en yaratıcı dönemi olabilir. Yeter ki o boşluktan korkmak yerine onu bir tuval olarak görmeye başla. Beşinci gerçek, son değil, asıl başlangıcın doğum sancısıdır.
Tüm bu süreçlerin sonunda kendini tamamen tükenmiş, yenilmiş ve parçalanmış hissedebilirsin. Eski sen ölmüştür ama yeni sen de henüz doğmamıştır. Bu iki dünya arasındaki o araf halidir. İşte bu noktada, umutsuzluğun en dibinde birçok insan bunun bir son olduğuna inanır. Başaramadım, kaybettim, artık buradan çıkış yok. Ama sana tüm kalbimle ve binlerce ruhun tanıklığıyla söylüyorum, bu bir son değil, bu doğumun en yoğun anıdır. Bir bebeğin dünyaya gelmeden hemen önceki o en güçlü, en dayanılmaz sancıdır. Tırtılın kelebeğe dönüşmeden önce kozanın içinde tamamen eriyip bir çorbaya dönüştüğü o andır. O çorba bir son gibi görünür ama o aslında yaratımın en saf, en potansiyel dolu halidir. Senin de tüm parçaların dağılmış gibi hissetmenin sebebi bu. Egon, kimliğin, inançların hepsi o yaratıcı çorbanın içinde eridi. Çünkü yeni bir form, eski formun kalıplarıyla inşa edilemez. Tamamen sıfırdan başlaman gerekir. Ve bu sıfır noktası, evrenin tüm potansiyelinin mevcut olduğu o kuantum alandır. Sen ilahi bir sıfırlanma yaşıyorsun. Dolores Cannon'ın çalışmalarında defalarca vurguladığı gibi, dünya gezegeni ve insanlık şu anda tarihi bir bilinç sıçraması yaşıyor. Eski enerji, eski sistemler çöküyor ve yerine daha yüksek frekanslı, sevgi ve birlik bilincine dayalı yeni bir dünya doğuyor. Ve senin gibi ruhlar bu geçişe öncülük etmek için gönüllü oldular. Sizler dalga kıranlarsınız. Kolektif bilincin yoğun, karanlık enerjisini önce kendi üzerinize alıp, kendi varlığınızda dönüştürüyor ve sonra şifalanmış, aydınlanmış bir enerji olarak dünyaya geri yayıyorsunuz. İşte ruhun karanlık gecesi, senin bu kişisel ve kolektif dönüşüm sürecindir. Sen sadece kendi egonu ve karmanı temizlemiyorsun. Aynı zamanda atalarından gelen, kolektiften gelen yükleri de dönüştürüyorsun. Bu yüzden bu kadar ağır, bu yüzden bu kadar zorlu. Çünkü sen sadece kendin için değil, bütün için çalışıyorsun. Bir gün bu sürecin içinden çıktığında geriye dönüp bakacaksın ve her bir gözyaşının, her bir acının ne kadar kutsal bir amaca hizmet ettiğini göreceksin. Kendi küllerinden yeniden doğan bir anka kuşu gibi olacaksın. Daha önce hiç sahip olmadığın bir içsel güce, bir bilgeliğe ve bir şefkate sahip olacaksın. Başkalarının acısını sadece anlamayacak, onu hissedeceksin çünkü sen de oradan geçtin. Ve senin varlığın, senin hikayen hala karanlıkta olan diğer ruhlar için bir fener olacak. Onlar sana baktıklarında umudu görecekler, mümkün olanı görecekler.
O yüzden canım ruh, eğer şu an o sancının en yoğun anındaysan sadece nefes al, direnme, sadece teslim ol. Bil ki bu sancı seni öldürmek için değil, seni doğurmak için var. Bil ki o kozanın içinde yalnız değilsin. Milyonlarca görünmez el o kozayı örüyor, seni koruyor ve dönüşümünü destekliyor. Bil ki bu bir son değil, senin gerçek, otantik, ilahi benliğinin bu dünyadaki muhteşem hikayesinin asıl başlangıcıdır. O halde hissettiğin o derin keder aslında ruhunun eski derisine döktüğü şükran gözyaşlarıdır. O kafa karışıklığı zihninin kalbinin bilgeliği önünde saygıyla eğilmesidir. O yalnızlık,
Kendi içindeki tanrısallıkla baş başa kalma davetiyesidir. O anlamsızlık, sahte olan her şeyin dökülüp geriye sadece saf ve gerçek olanın kalmasıdır. Ve o tükenmişlik, büyük bir doğumdan önceki son dinlenmedir. Sen kaybolmadın, sen yeniden bulunuyorsun. Sen yıkılmadın, sen yeniden inşa ediliyorsun. Ve bu karanlık gece sonsuza dek sürmeyecek. Çok yakında şafak sökecek. Ve o şafakla birlikte doğacak olan güneş, dışarıdaki bir yıldız değil, senin kendi kalbinin, kendi ruhunun o muhteşem, durdurulamaz ışığı olacak. Ve o ışık sadece seni değil, bütün dünyayı aydınlatacak. Bu gerçeklerden hangisi ruhunun en derininde yankı buldu? Hangi sancıyı şu an daha yoğun hissediyorsun? Lütfen yorumlarda paylaş, hikayeni anlat. Çünkü senin hikayen,
bu yolculukta yalnız olduğunu hisseden bir başka ruha umut olabilir. Ve unutma, bu mesajı bu yolculukta olduğunu hissettiğin bir başka anka kuşuna ulaştır. Çünkü karanlıkta birbirimizin ışığıyla yolumuzu buluruz.